Değerli izleyiciler, sırada bebekli aileler için çok özel bir proje var. Bebekler sık sık hastalanır bildiğiniz gibi. Hastalığın ilk belirtisi de genellikle ateş olur. Ruşan Sevinç bebekler için akıllı bir kafa bandajı geliştirmiş. Sistem siz uyurken bebeğinizin ateşi yükselirse alarmla uyarı veriyor. İzliyoruz.
Merhabalar, adım Ruşan Sevinç. Adana'dan katılıyorum. Ee, projem olan Akıllı Ateş Ölçer, sosyal e, sorumluluk projesiyle geliştirilmiş bir proje. Bu proje ile çocuklarda meydana gelen yüksek ateşten dolayı havale geçirmelerini bir nebze olsun e, aşağı çekmeyi düşünüyoruz. Sosyal sorumluluk duygusuyla hareket ettiğimizi biliyoruz. Projeme de güveniyorum.
Evet, Ruşan Sevinç akıllı ateş ölçer projesiyle karşımızda. Bol şans diliyoruz.
Sağ olun. Ee, Ruşan Sevinç, Adana'dan katılıyorum. Yüksek ateş ülkemizde ve dünyada sıfır yedi yaş arası çocuk sahibi olan ebeveynlerin en büyük korkulu rüyası olarak biliyoruz. E, TÜİK iki bin on iki verilerine göre yaklaşık on beş bin çocuk e, yüksek ateşten dolayı e, hastanelere başvurmakta. Bunların bir kısmı ölmekte veya sakat kalmakta. E, bunların e, e, azaltılması için biz bir proje yürütmeye karar verdik. Üniversitede danışman hocalarımızla beraber ürünümüzün genel özelliklerini sıralamak gerekirse anlık ve sürekli ölçmesi, normal değerlerin üzerine çıktığında alarm vermesi, alarm sayesinde ebeveynleri veya hasta yakınlarını uyandırması, herhangi bir e, kızılötesi ışın veya radyo dalgalarıyla bebeğe zarar vermemesi, bunlar en baştaki en sayabildiğimiz e, en belirgin özelliklerdir.
Ruşen Bey, rica etsem bir ürüne de bakabilir miyiz?
Şöyle,
Sanırım hazır bir ürününüz var çünkü.
bu büyük bir prototip hocam. Şu anda otuz altı buçuk derece. Bu küçülecek. Şu şekilde hocam tutarsanız otuz altı buçuk.
E bunu nasıl ölçüyoruz? Yani kolumuzu mu?
Yok efendim, alnına taktığınızda çünkü e, şöyle bir durum var.
Bebeğin alnına.
En e, sağlıklı sonuç
Allah diyor.
Bu mudur mevzu?
Evet, odur. Şu anda yirmi yedi derece.
Dolayısıyla görmeyen kalmıyor ateşime. <laughs> otuz altı buçuk derece. Böyle bir film vardı, ben hatırlıyorum, otuz altı buçuk.
yirmi sekiz buçuk yükseliyor. otuz sekiz buçuk, otuz yedi buçuk bulunca da alarm verecek efendim.
Tersini tak.
Bu bir prototip.
Şu anda ters.
Ters mi tak?
Heh.
Normalde e, bir lira büyüklüğünde gelip getirilip şu anda bütün çizimlerimiz hazır.
Düz tak.
yirmi dokuz.
Kafadan ölçüyor.
Evet.
Kafadan ölçüyor.
Ama bilekten de ölçebilir, karından da
Çünkü en iyi sonuç,
Peki bunu yani tamam bu güzel de hani niye yani karınları ölçmeyeyim hakikaten ya da kolumun altından ölçmeyeyim de bunu, yani bunun nasıl bir avantajı olacak?
ölçebilir.
şöyle söyleyeyim, e, koltuk altında ve karında.
Ruşen Bey, ben sizi böyle alayım, buradan devam edelim. İzleyicilerimiz de görsünler.
Karında veya koltuk altında ölçmek zor. Bebeği veya hastayı rahatsız ediyorsunuz. En doğru sonuç e, genelde makat, koltuk altı ve alından ölçülen şeylerdir. Bebeği rahatsız etmeden, bebeğin sürekli kontrol altında ateşinin tutulması için böyle bir proje geliştirdik. E, bilekten de yapabilirsiniz hocamın dediği gibi. Bizim amacımız burada sosyal bir e, duygu içinde bu on beş bin, yaklaşık on beş bin çocuktan kaç tanesini kurtarabiliriz? E, fiyatı çok uygun olacak. Çünkü e, kırsal kesimlerdeki insanlara da ulaşmayı düşünüyoruz.
Ne kadar olacak yaklaşık Ruşen Bey fiyatı?
Ortalama satış fiyatı yirmi lira civarında bir rakama satmayı düşün.
Bu aslında bir dijital ateş ölçer fiyatı aşağı yukarı.
Aynı, aynı fiyat.
Evet.
Yok yani dijital fiyat ölçerler altı yedi lira civarında.
Çünkü e, affınıza sığınarak e, söylüyorum. Ben bu işe başlamadan evveli e, çocuğumda o riski yaşadım. Çocuğum e, akşam uyurken eşim bana dedi ki bu çocuğun ateşini öyle ölç yat. Ölçtüm otuz altı buçuk derece. Vurdum kafayı attım, bir saat sonra eşim yaygarayı koparttı. Çocuğun dedi otuz sekiz dereceye geçmiş ateşi. Hemen apar topar hastaneye gittim. Neyse çok şükür bir sıkıntı yok. Düşürdüler. Ve ertesi gün böyle bir şey aradım. Böyle bir şey yok. Üretilen yok. Birçok çeşidi var. Lüksü var. Her şeyi var. Ama basit, herkesin kullanabileceği, herkesin alabileceği bir ürün yok. Bunu üretmeye, geliştirmeye çalıştım.
Şimdi aslında ür, ür, ürünü az çok jürilerimiz anladı nasıl çalıştığını. Bu çok, tabii ki çok daha geliştirilecek ve aynı zamanda küçük bir bandaj haline gelecek.
Bakın takalım sıcak suyla al.
Uyurken evet. E, sıcak suyu da şöyle ölçebiliriz. Aynı zamanda bir insan vücudu sıcaklığında. Jürilerimizin yorumunu merak ediyorum. Yani hiçbir soruları yok çünkü Gayet başarılı mı acaba?
Şimdi
Şimdi şöyle, geçen bölümlerde de e, bunları konuşmuştuk. Hani İngilizcesiyle Internet of Things dediğimiz bir Internet of Things denen İngilizcesi.
Evet.
Yani internete bağlı bir takım e, işte evin içerisindeki akıllı ev e, çözümleri, işte e, sürekli internete anlık olarak ölçümleri aktaran bir takım teknolojiler geniş bir şekilde farklı alanlarda yayılıyor. Bunun sağlıkta da e, farklı markaların, hatta cep telefonunun bir parçası olarak da ayrı olarak da satılan bir takım sağlık bileklikleri ile birlikte uyku düzeninden tutun da işte efendim kalp atışına kadar, şeyine kadar, ateşe kadar her şeyi ölçen şeyler var.
Tabii kalp atışım, heart rate dediği kalp, kalp atışı, vücut sıcak.
Böyle bir böyle bir pazar gelişiyor zaten dünyada ve bu hani e, çok önemli ve büyük bir pazar. Bunun, bunun içerisinde e, tabii farklı bir köşesinden e, çocuk odaklı e, bir çözüm üretildiği kesin. E, öbür taraftan tabii hani öbür taraftan diyebiliriz ki ya çocuğumuz ateşliyken hiçbirimizin gözüne zaten uyku girmiyor. Hep başına bekliyoruz ama öbür taraftan da hani tabii tabii yani bu bir çözüm.
Ama uyukladığınızı düşünün efendim. Bir an olduk insanız.
Bu bir çözüm, ona bir şey demiyorum. Yani bunun çok farklı ve çok gelişmiş versiyonları da zaten yayılıyor şu anda dünyada. Ee,
Hatta bebek monitörüne bile aslında bu alarm sistemi bağlanabilir. Bebek monitöründen siz içeride uyurken de bir alarm çalabilir belki.
Şimdi
Yani genelde ateşi zaten olup olmadığını önce ne yaparız? Bir alnına şey yaparız, bakarız.
bakarız.
Dolayısıyla da hani alından bir sıcaklık alınır.
bakın
Dolayısıyla hani e, böyle bir hastane şeyden, Sağlık Bakanlığı'ndan şuradan buradan izin almak gerekiyor mu ateş ölçerler için bilmiyorum yani.
bu bizim araştırmamıza göre önleyici bir şey olduğu için yine de izinlerimizi alacağız. Bizim sıkıntımız biraz evet.
Yani doğru ölçmesi gerekiyor çünkü, değil mi?
Şimdi bakın ben bir şey daha şu anda piyasada onlarca var.
Yani
Diğer dijital ateş ölçerler hepsi iki tane telin ısı farklılığıyla çalışan ateş ölçerler ve kalibrasyonu yapılmamışlar. Bizimki elektronik ve olduğu ve e, kalibrasyonu yazılımıyla yapıldığı için birebir doğru sonucunu aldığını ispat ediyor.
siz doktor musunuz?
Yok, ben jeoloji mühendisiyim ama on iki yıldır bilişim sektöründe eğitimler aldım ve yol gösteren üniversitede iki tane danışman hocam var. Tek bu proje değil, başka projelerimiz de var.
Güzel.
Yok, hocalarla.
Ben de tam onu soracaktım aslında.
İyi, iyi bir çözüm, iyi bir çözüm. Yani iyi, çok iyi bir şekilde ucuz bir fiyata yapılabilirse e, o pazarda ben deminki söylemeye başladığım şeyi tamamlayayım.
Yani
E, kendi tarafında söyleyeceğim şeyi söylemiş olayım bu şekilde. Bir çözüm, iyi bir çözüm. E, çok ucuza mal edilirse mutlaka bir pazar olacağını düşünüyorum.
Amacımız da o zaten. Kırsal kesim, özellikle kırsal kesim Anadolu'da
Ama yani şu anda dijital ölçerler öyle yirmi lira falan değil, altı yedi liraya ateş ölçerler e, bulunuyor yani.
vardı efendim. E,
Çok çok ucuza yapmanız lazım.
Bana da eğer yani kırsal kesime de pazarlayacaksanız yirmi lira çok yüksek bir rakam gibi geldi.
Bir farklı bir çözüm.
Özellikle bebek ürünlerinin çok ulaşılabilir. Yani birkaç lira, yani beş lira bile geçmemesi gerekir gibi geliyor. Bir de bebeğin kafasında bu mesela uyurken çıkma ihtimali yok mu?
Ala
çıktığı anda alarm ötecek.
çok küçücük olacakmış.
Ha, öyle bir durum var.
Çok daha küçük bir şekilde muhakkak yapılabilir.
Evet, onu tek,
Çünkü çocuğu olan herkes, hepimiz günlerce ve gecelerce ve yani hiç aralıksız yirmi dakikada bir saat kurarak, hani yirmişer dakikalık uykularla geceler boyu geçirdiğimiz zamanlar olmuştur. Dolayısıyla bu tip bir ateş ölçer, alarmlı bir ateş ölçer muhtemelen ertesi güne gene insanın hayatına, iş hayatına veya evdeki yaşamına devam edebilmesi adına çok fayda sağlayacaktır.
onu düşünerek
Ama belki de sadece baş için değil, çünkü e, hakikaten baş dışında, yani biraz daha büyüdükçe
Bilek.
dekoratif olarak
başından çıkartabileceği, bileğine takılabileceği, belki hatta minik bir yelek gibi bile giyebileceği, yani badisinin altına giyebileceği muhtelif sistemlerle bunu geliştirmenizi öneririm.
Bilek.
evet,
Çünkü e, çok ama çok avantajlı bir şey olacaktır. Yani ben ben tercih ederdim.
Bir tek alarmı nasıl veriyor? Onu da sor, sorabilir miyim?
suyumuz soğuduğu için
Hayır, hayır, alarmı kendisi içerisinde bir alarm saati gibi bir kendisi mi veriyor?
şey var, otuz yedi buçuk derece yazılımı var içinde. Ee, bir
Bebeği de uyandıracak o zaman alarm verdi.
Tabii.
Nasıl olacak?
nominal değer, bebeği şöyle söyleyeyim efendim, bebek belirli bir sıcaklığı geçtikten sonra uyuşuyor, sesi çıkmıyor. Bebeği ve ebeveyni uyandırmasını istediğimiz için çocuğun yanında olmasını tasarladık.
Peki Ruşen Bey, size şunu da sorayım son olarak.
Buyurun efendim.
Ee, hocalarla çalışmışsınız bu projeyi geliştirirken, siz de mühendissiniz.
Evet. Evet.
Bu bir artı puan.
Evet.
Peki bu yaptığınız design, bu elektronik aksamı daha farklı dediniz. Daha hassas bir şeyler ölçüyor.
Evet. Kendimiz yaptık, birebir hiçbir şekilde dışarı.
Peki bunun bunu da korumaya da aldınız mı bu yaptığınız ürünü?
Patentimiz var. Bu şekilde patent başvurumuz var. Patent numaramız var efendim.
Geldi mi şeyi, onayı?
Vallahi hocam ilgileniyordu ama numarayı verebilirim size.
Ne zaman ticarileştirmeyi düşünüyorsunuz? Peki bu ürünü artık
Şu anda her şeyimiz hazır. Destek bulduğumuz anda çıkacak.
Evet, ilk adımınız ne olacak? Destek bulduğunuz an.
başlamaya hazırız diyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, ilk adımımız e, Türkiye'de bulamadığımız malzemeler var. Mesela ekranını bulamıyoruz. Yarım santime bir santimlik ekranı ancak yurt dışında temin edebiliyoruz. Ben bir olay anlattım. iki sentlik ekranı alabilmek için yüz altmış dokuz dolar kargo parası ödedim. Çin'den getirebilmek için.
İşte girişimcilik böyle bir şey.
iki sent bakın.
Bakalım, hayırlısı olsun.
Ya.
Yani
Peki.
İnşallah iyi bir yola gider.
Bol şans diyoruz. Güzel fikriniz var. Jürilerimiz etkilendi ve bayağı da düşünceli baktılar. Ne olacak programın finalinde göreceğiz. Bir alkış rica ediyoruz Ruşen Selim ve Akıllı Ateş Ölçer projesiyle ilgili.